Kağızmana ısmarladım nargele nargele, kağızmana ısmarladım nargele nargele. Gümüş kemer ince bele, dargele dargele oy, dargele dargele oy, dargele dargele. Gümüş kemer ince bele, dargele dargele oy, dargele dargele oy, dargele dargele. Baharda yayılır kuzu yan yana yan yana, baharda yayılır kuzu yan yana yan yana. Benim yarim inci takar gerdana gerdana oy, gerdana gerdana oy, gerdana gerdana. Benim yarim inci takar gerdana gerdana oy, gerdana gerdana oy, gerdana gerdana. Söküp atılmıyor bende mi kusur? Doğarken kök salmış özel saçların, bir kara sevda ki ya büyü ya sır, sığmıyor kaleme söze saçların. Bir kara sevda ki ya büyü ya sır, sığmıyor kaleme söze saçların. Ay doğar gecelere, daldım düşüncelere. Ay doğar gecelere, daldım düşüncelere. Eller yarimi aldı, ben kaldım köşelerde. Eller yarimi aldı, ben kaldım köşelerde. Vay. Mektup yazarım mektup, üzerini pullamam. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama. Vay. Mektup yazarım mektup, üzerini pullamam. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama. Vay. Müzik ruhun gıdasıdır.